Hepinize merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve, Not So Berry serimize devam ediyoruz. Geçen bölümde maalesef sekizinci jenerasyonumuz olan kızımızı almışlardı. Sosyal hizmet almıştı bizden. Ben size sormuştum nasıl yapalım, ne yapalım diye. Bir iki öneri geldi. Ben çok aradım, sonrasında çok aradım. Birazcık internetten de araştırdım ama çocuğu bulmamız mümkün değilmiş. Zaten bana yorumlarda da söylediniz. Ee, çocuğu bulmamız maalesef mümkün değilmiş Sims dörtte. Gel şu çocuğu bir al şuradan. Ama ben de şöyle bir şey yaptım. Galeriye zaten kaydetmiştim bu aileyi. Galeriyi iyi ki kaydetmişim. Galeriye kaydettikten sonra çünkü... Gel şu çocuğa bir sen çiş yapmayı öğrettim. Tamam. Ee, sen de gel şu çocukla bir... Bir dakika ilgilen. Hii, bu çocukla konuşmamız lazım. Bir dakika, şimdi hemen anlatacağım size. Bu arada bize e, hamsterımız şey göndermiş, getirmiş. Çok sevindim. Ben hiç gelmeyecek sanıyordum. Yani hiç bilmiyordum geleceğini. Yeni bir hamster aldım ben kamera kapalıyken. Şurada nerede yazıyordu? Hah, evet. Bir maceraya gitmiş ve e, posta kartı gel- göndermiş, getirmiş. E, ve biz onu bir alalım bir dakika. Ne diyordum? Sen onu ala dur. Ee, siz de yorumlarda yazmışsınız. Dediğim gibi çocuğumuzu geri alabilmemiz mümkün değildi. Ben de galeriden çocuğu aldım ve bizim hatırlarsanız çok yakın bir arkadaşımız vardı liseden. Onun yanına yerleştirdim. Sanki o evlatlık edinmiş gibi düşündüm. Bu arada da bütün aile şeylerini yaptım. M C Command Center sağ olsun aile <laughs> bağlarını tekrar getirdim ve sanki hiçbir şey olmamış gibi sadece tabii biz şimdi sosyal hizmetler çocuğumuzu aldığı için e, biz tabii ki onu geri alamıyoruz. O yüzden arkadaşımıza rica ettik. Arkadaşımız hemen onu aldı kendi yanına ve artık o yetiştirecek. Biz de tabii ki ziyarete gideceğiz. Hatta bugün gideriz. Evini de göstermiş olurum size. Çok tatlı bir ev yaptım onlar için. E, Coral için de çok güzel bir oda yaptım. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Sen şunları da lütfen kurutucuya taşı. Miles'a erken orta yaş krizi gelmiş. Ee, ne oldu? Neden böyle bir şey yaptı? Bir dakika. Nasıl yani? Bu da mı aynı şeyi yapıyor ya? Allah Allah. Kurutucu aldık işte. Niye olmuyor ben anlayamıyorum gerçekten. Yani bir lafımı tamamlatmadınız bana. Şunu bir kurutucuya koyar mısın lütfen? Sonra da çocuğunla ilgilen. Miles'ın dediğim gibi orta yaş krizi gelmiş. Erken orta yaş krizi gelmiş. Bu yüzden sürekli sinirli. Yani sinirinden öleceğinden korkuyorum. Şunu artık koy lütfen.
Aşırı sinirli çünkü. Niye koymuyorsun? Aa, yapamıyorum diyor. Anlamadım ben bunu. Niye yapamadın Miles? Şöyle bir ortaya koysam yapabilecek misin? Bak yine yapamıyorum diyor. Custom content'im mi çalışmıyor acaba? Ama çalışması lazım. Ne olacak? Kıyafetlerimiz ıslak ıslak mı kalacak? Yapma ya. Vallahi yapma. Üf, bu adam dediğim gibi sinirinden ölecek. Biz evlenemeden herhalde kocamız gidecek öbür tarafa. Tövbe estağfurullah. Neyse. Ee, şimdi ne gelmiş bize? Tamam, bunlar gelmiş. Çünkü küçük oğluşumuz büyüdü. Ee, şu şeye bakacaktım. Bizim Timble'ımızın getirdiği. Evet, yaşasın. Bu arada bir tane kaldı. Ee, kartpostalımızda bir tane kaldı. Onu da isteyelim hatta. Biz bulmuş muyduk ki? Bir dakika. Evet, senden istemiştik. Niye sen göndermedin bize? Bu son olmalı. Yoksa bir tane daha mı isteyeceğiz ya? Ya benim biraz kafam karışıyor. Galiba bir tane daha isteyeceğiz. Biz bir tane daha bulalım mektup arkadaşı. Ne olur ne olmaz. Sen ne durumdasın acaba? Minik Spencer. Eğlencesi yokmuş. E git oyna evladım. Eğlencen yoksa. Ha, bunlarla oynayamazsın. Tamam. Buradaki oyuncaklarla oyna. Hayat amacımızdan sadece bir tane çok satan kitap yazma kaldı. Hala onu yapamadım. Bir iki tane kitap yazdırdım ama çok satan olmadı. O listeye giremedi. Tamam. Ee, biz şimdi karnımızı doyuralım. Sonra bir kitap daha yazalım. Ee, bugün cumartesi. Ee, bugün evde duralım da yarın, e, kızımızı bir ziyaret edelim. Onunla da bağlarımızı koparmayalım. Benim bir an önce bu jenerasyonu bitirmem lazım. Çünkü Coral yanımda değil. Onu idare edemiyorum. O orada büyüyor bir taraftan. Onun da yeteneklerini geliştirmek istiyorum. O yüzden bir an önce Sakura ile işimizi bitirip ona dönmemiz lazım. Bak ölecek bu adam. Ben size diyorum. Vallahi ölecek. Kaldık. Evlenemeden ölecek bu adam ya. Tuh. Sen gel şu çocukla bir oyna bakayım. Niye böyle bu adam ya? Yani ölmesini de istemiyorum. Bak gerçekten sürekli böyle yapıyorum ya. Nasıl rahatlatabilirim ben bu adamı? İş için de ikinci program, program becerisinin iki olması gerekmiş ama şu an yaptıramam çünkü Sakura var. Hmm, Sakura'nın galiba Bir seviyesi mi kaldı acaba? Wellness'ta. Bak şu adamın saçı çok fena buglanıyor. Onu da bir değiştireyim. Yo, daha iki seviyemiz varmış. Daha onu da bitirememişiz ya. Sakura'da biraz fazla oyalandık galiba. Niye öyle oldu? Ya da ara mı verdik? Ondan mı acaba? Bilemiyorum. Sen yemeğini yediysen gel şu çocuğa bir çiş öğret. Ne yapmak istiyormuş? Chat with Brandy. I missed you Kim. So, aa. Bize ne kimden ya? Bir kitap okumak istiyormuş. Tamam, çocuğuna bir çiş eğitimi ver de. Bak yine küfrediyor. Cık. Tövbeler olsun ya Rabbim ya. Ölme lütfen bak. Şu kadını yalnız bırakmayın. Tamam oğlum sen artık oynama da baban seni bir çişe götürsün. Bak çişin geldi. Hadi bir gidin bakayım siz. Yazdın mı sen? Sonra da bir kontrol edelim. Ya sen kimsin? Gider misin? Seni tanımıyorum. Niye geliyorlar tanımadığımız insanlar bizim evimize? Şu mektup arkadaşımızı bir kontrol edelim. Bakalım aynısı mı gelecek? Bilmiyorum. Öyle olun. Tamam. Bak yine dek dek diyor ya. Tövbe estağfurullah. Kimin telefonu çalıyor? Evet. Tamam. Önerin için teşekkür ederim diyor babası. Sen onu yaptın. Sen onu yapıyorsun. Bahçemize de bir bakalım. Bahçemize gerçekten maşallah çok bakımlı. Hiç bakamadık bahçemize. Sonra bunların hepsini bir sulayalım ve satalım. Sonra da gelelim bir yoga yapalım. Hiç denize girmiyoruz. Ee, hangi mevsimdeyiz biz? Oo, kışa giriyoruz. Yüzmeyelim. Keşke daha güzel bir mevsimde taşınsaymışız şuraya. Evet bak yine geldi. Orta yaş krizi alarmı veriyor diyor. Ay bu adama bir şey olacak ya. Ne yapacağız biz şimdi? Biz bir şeyler okuyalım en iyisi. Gel oğlumuza bir şeyler okuyalım. Tamam, bitirdin mi? Yani umarım Sakura artık bu sefer çok satan yapmışsındır. Ha, daha cevap gelmedi diyor. Yo, şu an eğlenceli bir şeyler yapmıyorum. Eğlenceli bir şeyler mi yapıyorsun diye soruyor. Ne oldu? Martin de o kadar laf söyledi. Sen ne biçim insansın? İnsan işte çocuğunu sosyal hizmetlere aldırtır mı bilmem ne. Ondan sonra hala zırt pırt zırt pırt arıyor bizi. Özür bile dilemedi. Şu çocukla da ilgilenin de o yine götürsün, aman getirsin bize bir kartpostal getirsin. Evet, Spencer'a bir bakayım. Oy, bu çocuk acıkmış ya. Bu çocuğa ne versek? Ne var evde? Evde yemek de yok. Bu ne? Şundan gel ye. Ney? Ay ne kadar çok çalıyor ya. Tamam git. Bu adam çok fena ya.
Neyse biz gidelim yogamızı yapalım. Yatana kadar yaparız artık. Ya bu adama vallahi bir şeyler oluyor ama dur bakalım. Sakura'nın doğum günüymüş. Aa, bugün. Ve bir pasta bile yapmadık. Şu an karanlıktan çok korkuyor. Gel şu kadına bir pasta yap. Amanın. Ya akıl mı kaldı? Gel bir winter cake yap. Bak yine bir şeyler oluyor adama. Ne oluyor? Ölme Miles. Miles lütfen. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben bu adamla niye bu kadar uğraşıyorum? Çocuk gibi ya. Bu orta yaş krizi neymiş arkadaş ya. Gel bir pasta yap şu karına dedik. Allah Allah. Bak bu çocuğun karnı aç. Uykusu geldi. Banyo yaptırılması lazım. Oho. Çabuk on iki olmadan yap şu pastayı. Tamam hemen bunu şöyle koyalım. Tamam onu bırak. Gel bir mumları üfle. Bize yoksa küseceksin. Şunu da atalım. Bunu da atalım. Eve bak ne kadar pis. Kız hadi gel. Geçirdik doğum gününü. Tamam mı? Heh. Artık sen de bir yetişkinsin.
Ah. Oh, Luna.
Tamam. Ay kıyamam sana. Aa.
Huh? Bubrona?
Çocuk niye öyle oldu? Onun kıyafeti ne ki? Gel. Spencer'ı bir yatıralım. Biz de bu saatte pasta yemeseydik keşke. Neyse hadi bir dilim pasta yiyelim biz de. Miles uyudu mu? Allah Allah, nükleer bomba mı? Tövbe ya Rabbim ya. Allah'ım şu jenerasyon hayırlısıyla bir bitseydi. Niye böyle oldu ben anlamadım. Sen ne zaman gideceksin? Bir maceraya git ya.
Zorpal, Sanse, Waxwin, we Barope, Minrab, Nibnub.
Korkumdan sürekli oynuyorum.
Berna.
Tamam bir şeyler okumak istiyormuş. Gel bir oku. Yeter ki şu stresin gitsin artık ya. Rica ediyorum. Gel. Aşırı gergin şu an. Bu adam niye böyle ya? Adam kafayı yedi iyice. Sonra da gel bir kahvaltı hazırla madem bu kadar erken kalktın. İnşallah da yangın çıkarmaz. Tamam. Koşa koşa gidiyor. Bu çocuk acıkmıştır. Ay bu çocuk ölecek açlıktan. Aa! Allah'ım adama Çıkardığı seslere bakın. Ne yapacak kadına?
Imblipa.
Herkes kafayı yedi evde. Vallahi herkes kafayı yedi. Gel biraz Sakura ile konuş, bir şeyler yap. Aa, aa, Spencer çok aç diyor. Bak nasıl koşuyor bak. Gel evladım sen. Boş ver. Şu an herkes bir... Niye korkuyorsunuz ya? Ha, yanında çığlık attı ya Miles. Ondan korkmuş kızcağız ya. Hey Allah'ım ya Rabbim. Kızı da burada paniklettin. Cık. Bir bu mu kalmıştı ya? İstedik mi? Ne yaptık? Ben anlamıyorum şu an. Ee, hemen bir kitap yazalım. Artık ne olur ya. Olsun şu. Ne yapacağız biz bu adamı?
Kubani.
Sen gel biraz Spencer'la ilgilen en iyisi. Böyle olmayacak.
Easy Kubar. Kubar.
Seni meşgul tutmamız lazım. Hadi lütfen artık. Full odaklı yazdık şu kitabı ya. Çok satan olsun artık ya. Rica ediyorum. Allah Allah. Tamam şimdi şunu da bir yiyelim ve ondan sonra gidelim. Ben sana dedim ki Spencer'a banyo yaptır. Yaptırdın mı? Yaptırmadın. Sebep? Üç kere dedim herhalde. Niye yaptırmıyor anlamıyorum ya. Bak yine yaptırmıyor. Bu çocuk öyle mi kalacak yani? Kendi kendine bu çocuk banyo yapamaz ki. Bakıcı mı tutsak ya? İlgilenemiyorlar bu çocukla. Bak. Oh. Ya beni Miles beni çok yordu ya. Vallahi çok yordu. Tamam şöyle yapalım. Sen git yat Miles. Sakura sen gel şu çocuğa bir banyo yaptır. Rica ediyorum. Küvetlerde bir sıkıntı mı var? Sular mı kesik? Niye yaptırmıyorsunuz banyo acaba? Şaka gibi ya. Sonra da kendimiz banyo yapacağız çünkü. Ha, Michaela arıyor. Hey Sakura demiş. Ee, tamam. Şu bayağı şirinmiş demiş. Çıkma teklif edeyim mi demiş ama. Tamam. Suyu seviyormuş Spencer. Şimdi biz de gidelim.
Shinaro.
Ee, bir tuvalete girelim de. Ama sonra ay kaşınmaya başladık. Vallahi ben tek gideceğim. Uğraşamayacağım. Resmen evde iki tane çocuk var ya şu an. Tamam ben tek gidiyorum kızımın yanına. Israrla biri arıyor. Aa, gelirim diyelim. Altına yapacak Miles. Gelip baba gelip bana kurabiye yapar mısın dedi. Kıyamam. Şimdi nerede? Ha, Sulani'de. Michaela e, Sulani'de, Sulani'de yaşıyormuş. O yüzden ben de e, oraya yaptım evi. Hadi gidelim. İşte geldik. Ay kızımız da buradaymış. Aa, ne yapıyorsun ya? Ne ayıp.
Huh?
Selam canım. Bir de öpelim onu.
Bon and Gravi?
Ay.
Cool.
Hmm, kaşınıyoruz. Burada iyi misin diyelim.
Kinkubu Koiba? Uh-huh. Oh, Yibs.
Sonra beraber bir eve girelim ya. Çünkü evi göstereceğim size. Ev şu şekilde. Gece vakti de pek görünmüyor ama şurada Coral'ın bisikleti falan var. Şimdi balık tut, balık mı tutacaksın ya? Ay, çamaşırları asıyor Michaela. Ee, şimdi şöyle bir kapıyı çalalım ki bize içeri girmemize izin versin. Heh. Şimdi evi size bir göstereyim. Şöyle bir girişimiz var. Girer girmez şurada bir mutfağımız var. Şöyle şuraya işte Coral'ın yaptığı resmi asmış gibi düşündüm. Şöyle bir mutfak var. Şurada küçük bir oturma odası var. Oturma alanı var. Köpek sahipleneceğiz. O yüzden de ım, buraya köpek eşyaları aldım. Bu şey ne? Bu havada mı duruyor? Anlamadım. Neyse. Şurada bir misafir banyosu var. Şöyle göstereyim bir dakika. Heh. Burada küçük bir misafir banyomuz var. Devam edelim. Ee, çok custom content kullandım. O yüzden de paylaşmadım. Yani galeriye ekledim ama paylaşmadım. Şurada bakın açık tavan var Coral'ın odasında. Burası Coral'ın odası. Şöyle. Şurada Coral'ın arkadaşıyla fotoğrafı var. Şöyle bir oda yaptım Coral'a. Şurada da Coral'ın kendine özel bir, kendine ait bir banyosu var. Çıkalım. Yani evle uğraştım bayağı. Çünkü Coral'ın güzel bir yerde yaşamasını istedim. Burası da Michaela'nın odası. Şöyle. Burada bir yatağı var. Şurada da onun banyosu var. Gördüğünüz gibi. Ee, şuraya da çıkalım buradan. Yani evimiz çok büyük değil ama bence çok sevimli bir ev. Şurada, aa buraya da yıldırım mı çarpmış, şimşek mi çarpmış, ne olmuş? İşte şurada da bir alanımız var. Buradan denize girsinler diye. Şimdi kızımızın yanına bir tekrar gidelim. Kızımızla azıcık konuşalım, aramız açılmasın. Michaela ile de konuşalım. Ee, tekrar teşekkür edelim bence kızımızı evlatlık edindiği için. Çünkü o olmasaydı kızımızı kim bilir kimler evlatlık edinecekti diye düşünebiliriz. <laughs> Şey diyelim Michaela'ya. Ay, onun adını da söylemek ne zor. Düğünümde Nedimem olur musun diye soralım.
Oh. Ooh, Serpino Fine.
Oh.
Yibs.
Sonra da bir fotoğraf çektirelim onunla. Ne zamandır fotoğrafımız yoktu. Burası da biraz karanlık ama. Heh, neyse aydınlığa geçtiler.
Falco Azib. Gurul. Uh, Yibs.
Fitness'ı ve sporu ve resim yapmayı seviyormuş Michaela.
Brefna Shabni. Oh.
Aa,
Dromus? Ah.
tabii ki kabul etti.
Orbe. Yibs.
Tabii ki olurum dedi de biz vallahi bilmiyorum Miles'la evlenecek miyiz, evlenmeyecek miyiz?
Warwick Sonoy. Oh, Suflo.
Yani ben çok emin değilim şu an Miles'la evlendirsem mi, evlendirmesem mi? Evlenmek de istiyormuş gerçi.
Oh, Touche.
E, yetenekli olduğumu düşünüyor musun diye sordu.
Now. Ah.
Michaela ne dedi?
Noba. Oh, oh. Bon and Gravi.
Tabii ki düşünüyorum dedi. Fotoğraf çektirin demiştim. Bir dakika dur kız. Yatmasana kadının yatağına. Kadın yatağına yatıyor.
Musti Preda.
Anji.
Oh.
Aha çok güzel. Mor gözlerle. Tamam bir tane <laughs> çektirelim bence. Ee, simsiyah gözlerle çünkü çektirmek istemeyiz bence. Tamam kızımıza bir bakalım. Kızımız herhalde yattı. Evet. Neyse o zaman eve gidiyoruz. Neyse amacım zaten size Sakura'nın, pardon Coral'ın yaşadığı yeri göstermekti. Hadi eve gidelim. Günaydın. Sakura uyandı ama asla işe gönderemiyorum. Neyse sıkıntı olacak gibi ama inşallah bir şey olmaz. Gönderemedim çünkü işe, ne yapayım? Ee, o zaman git bari yoga yap. Becerilerini dolduralım bari o arada. Yani en azından bu bölümde şu yogayı bir bitirebilseydik. Şunu hala yapamadık. Niye yapamadık anlamadım. Ne diyor? Click on the mailbox to publish it. Tamam. E zaten on olmuş yani nasıl yapamıyor? Hiçbir fikrim yok. İşte mi? Miles işte. Aşırı stresli. Miles'tan bıktım bu bölümde. Gerçekten bıktım. Kim arıyor? Patronumuz mu? Guess what? Oo. Date ile bayağı iyi gitmiş her şey. İşi de kaçırdık. Bu çocuk da acıktı. Bu çocuğa bir yemek çıkaralım. Sonra bir tane de havuç yesin. Hatta önce havuç yesin bir tane. Al çocuğum. Bu ölmüş çünkü. Bir tane de domates mi yesin? Domates yesin. Tamam, o seni idare eder bence. Bir tuvalete, tuvalete sonra ne istiyormuş? Sakura ile arkadaş olmak istiyormuş. Sakura. Hadi şunu bitir de lütfen artık şey gelmiş olsun ya. Son kartpostal gelmiş olsun. Lütfen rica ediyorum. Evet, yogada dokuz olduk ama e, bir bırakmak zorunda kaldım. Çünkü bir maillerimizi almamız lazım ve e, ihtiyaçlarımızı karşılamamız lazım. Acıktık, tuvalete gitmemiz gerek. Ve duş almamız gerek. Çocuğumuzla da biraz ilgilenmemiz gerek. Bu çocuğun bu şeyi custom content herhalde, pantolonu. Ona bir tekrar bakayım. Aha! Tamamladık. Yaşasın. <gasps> Bitti.
Ay çok zorlanmıştım. Ama tabii şu şeyleri de devam ederiz ya. Bunları da devam ederiz. En azından, e, daha şeyimiz bitmedi ya. Yoga becerimiz on olmadı ve çok satan bir kitap seçeme yazamadık. O yüzden o arada da bunlar gelirse tamamdır işte. Halletmiş oluruz. Depresyondayız şu an. Ee, gerçekten birini özlemiş. Çok sevdiği birini özlemiş. Ee, bu arada da bir kahvaltı hazırlarsan ya da yemek hazırlarsan çok makbule geçecek. Çünkü evde hiçbir şey yok. Sen de çocuğum. Bak eğlencen yokmuş. Bunlarla da kendi başına oynayamıyor ki ya. Üf.
Oh,
Eh, elini kesti. Neyse arkadaşlar, e, kartpostal koleksiyonunu tamamladık ama dediğim gibi bu arada, bu arada hamster'ın getirdiği kartpostalları da doldurmaya çalışacağım. Çok satan bir kitap yazamadık. Kamera arkasında birazcık oynayacağım ben galiba. Ee, bir de ne kaldı? Yoga becerimizin on olması kaldı. Ondan sonra bu bölüm, bu jenerasyon bitiyor. Muhtemelen diğer jenerasyon, diğer bölümde final yapmış oluruz bu jenerasyona. Ve artık Coral'a geçeriz. Bu evden çıkarız ve Coral'ın yaşadığı eve gideriz. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Yine evlenemedik. Çünkü Miles'ın dengesizlikleri beni birazcık ürküttü. Bakalım bundan sonra neler olacak. Dediğim gibi öbür bölüm çok yüksek ihtimalle final bölümü olacak bu jenerasyon için ve çok şükür artık sekizinci jenerasyona geçeceğiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.